Merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir item shop'ta karşınızdayım. Dünyanın en geç item shop'ları serisinin <laughs> ikinci bölümü. Yeni bir item shop'ta karşınızdayım. Bugünün tarihi 09.03.2021. Bakalım mağazamızda neler var. Gangnam Style gelmiş. Bunu ben susturacağım. Ya bakın, her videoda açıyorum sesini. Gangnam Style, oh yeah. Dünyanın en eski saçmalığı muhtemelen. Mimi de değil, meme de değil. Sayılır. <laughs> Balıkla çok komik duruyor. Neyse, bu Gangnam Style geri gelmiş. Sportif manken geri gelmiş. Arkalı köseli çanta. Bu arada artık Türkçe okuyacağım. Kapşonsuz tarzı bu da. Rüzgar sopası. Tamam. Fosfonör. Fosfonör ne abi? Fosfonor. Fosfonör. Evet arkadaşlar, Türkçe'de bile saçmalık. <laughs> Güvenlik görevlisi arkalı kaftan kanat. Güvenlik görevlisi ne abi? Bazı isimler çok saçma. Abi kazma çok iyi. Lamba. Lamp. Pırpır kanat. Bu bence çok güzel. Seviyorum. Bence güzeldi. Bence komikti. Neyse. Anemon gelmiş. Arkalığı kabukçuk. Kabukçuğunda 3 tane tarzı var. Yeşil tarzı, gökkuşağı tarzı. Gökkuşağı tarzı kendi tarzından daha iyi uyuyor. Niye bilmiyorum. Deniz tavşanı. Değişik efekti güzel de kazma kötü. Ben hiç kulağını görmedim. Muhteşem vurucu kaç bilmiyorum, herhalde 2 yıl oldu ve geri geldi. Bu skin çok güzel ama papelim yok. Evet, muhteşem vurucu geri gelmiş ve hala hareketli bir skin değil. Normal bir skin olarak gözüküyor. O da olur. Sarı samanlık müsabakası gelmiş. Yeni. Ha bu şey, bu pankekin yerine girdiğinizde çalan şarkının tamamı. Kovboy dansı. İşte bu kadar. Geri gelmiş. Bakalım başka bu Marvel şeylerinin hala hepsi burada. Kratos burada, Laserbeam burada, Master Chief burada. Ve evet, altın dokunuş görevleri paketi gelmiş. Bakıyoruz ve Marigold. Direkt İngilizce'de de Marigold, Türkçe'de de Marigold. Çevirmemişler direkt. Marigold ve değişken tarzı bu her avlamada böyle böyle kaplanıyor. Bunun hepsini göstermeyeceğim tabi. Altın çanta. Bu da aynı şekilde her avlamada bu kaplanıyor.
Ama direkt koldan başlıyor. Yani koldan böyle devam edip buradan sonra çantaya da sıçrıyor. Hani aynı anda şey yapmıyor. Hani koldan başladı, buradan da başlamıyor. Koldan buraya geçmesi lazım altın şeyin. Her neyse, bunu anlattıktan sonra Marigold görevleri var bu paketle birlikte ve altın hançer. Midas'la birlikte güzel. Bence güzel. Ben beğendim. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada 53 liraymış. Çok ucuz. Ucuz, bayağı ucuz. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Item Shop'taki en beğendiğiniz eşyayı yoruma yazabilirsiniz. Hepinizi sevmiyorum, tanımıyorum. Bu espriyi 10 milyon kere yapsam da seviyorum. Neyse, hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.